Hilafet kaldırılırken yazıldı. Yani o meclis şeyinde, zabıtlarında var. Hilafet meclisin şahsiyet-i manevisinde mündemiştir. Onun için bir ayrıca bir hilafet seçmesine, halife seçilmesine şimdilik gerek yoktur gibi bir şey çıkarttılar yani o zaman. Yani şimdi devlet başkanı ben halifeyim dese kanuni hiçbir engel yok. Çünkü devletin şahsiyeti maneviyesini temsil ediyor. O da oradan mündemiç, içinde yani. Beraber. Ama işte bu tabii öyle demeyle olmuyor. Bunun ihtimali bile bütün dünyayı ayağa kaldırdı. İhtimali henüz lafı edilmedi hiç. Hilafetin lafı yok ortada. Başkanlığın oraya bir kapı açacağının tevehhümü, düşüncesi bile dünyayı ayağa kaldırdı. Bütün dünya ayakta. O Akdeniz'e gelen gemiler zannetmeyin ki Türkiye'yi korumak için gelmiştir. Evet, Türkiye'yi korumak için gelmiş. Türkiye'nin İsrail'e vesaireye e, herhangi bir hareket yapmasını önlemek için gelmiştir onlar oraya. Yani Türkiye'yi muhafaza için değil, Türkiye'yi önlemek için gelmiştir oraya onlar.
Rusya'ya karşı tedbir değil mi?
Tedbir tabii. İran'ı onun için kurdular. Hümeyni'yi onun için getirdiler ama İran'ın tarih boyunca ciddi bir iş yap, yaptığı kayıtlı değil. Daima fitne çıkarır. Daima fitnekarlık yapar yani. Onların tarih boyunca böyle ciddi yaptığı bir e, hareket yoktur. İşte onu kurdular ki ehli sünnetin yükselişini durduralar. Onun için getirip koydular onu. Hümeyni'yi onun için getirip Amerika koydu oraya. Ama önleyemedi. Türkiye'yi durduramıyor. Onun için Akdeniz'i getirdiler gemilerle burnumuzun dibine. Gemiler bütün Amerika'sı, Rus'u hepsi. Haçlı ordularının tamamı orada şimdi bizi bekliyor. Biz bir iş yapmayalım diye. Ama biz de yapıyoruz. Biz onlara, onların ruhu duymadan bir orduyu Musul'a kaydırabiliyoruz yani Allah'ın izniyle. Biz de o cihazı yapmışız. Bütün sinyallerini iptal edebiliyoruz. Çok şükür.
Türkiye karşı Rus ve diğer ittifak birleşir mi efendim Avrupa?
Hepsi birler zaten, birleşir mi ne demek? Bunların ayrı olduğu yok ki. Bunlar ahmakları kandırsın. Amerika, Avrupa, İngiliz, Fransız, Rus, Çin, küfür tek millettir. Zaten birler ayrılmış değiller ki. Surete birbirlerinden kavgalı görünüyorlar.
Perdenin önünde kavgalı görünüyorlar. Anlaşmalı hepsi. Hepsi anlaşmalı. Şimdi bak Rus şeye girdi, Ukrayna'ya girdi. Amerika'nın çıtı çıkmadı. Amerika şey yapmadı. Şimdi e, geldi Suriye'ye girdi, yine çık-, çıtı çıkmadı. Amerika'nın onun karşılığında gireceği yerler var şimdi. Oraya da Rusya çıtını çıkarmayacak. Anlaşmalı bunların hepsi. Ya Musul mesela, Kerkük, oradaki petrol, e, Da-, DAEŞ dedikleri şey Amerikan, İngiliz menfaatine çalışan bir yer. Şimdi Rus oraya hiç müdahale etmiyor. DAEŞ'e hiç karışmıyor. Anlaşmalı bunlar. Rus cirit atıyor Suriye'de. En başından beri Amerika orada. Çıt yok, tık yok. O da şeye karışmıyor, DAEŞ'e karışmıyor. Çünkü petrol yatakları Amerikan emrinde, İngiliz'in emrinde şu anda. Sebep bu. Anlaşmalı. Yani bunlar hiçbir zaman düşman olmadı ki şimdi ayrılsınlar. Daima dostlar.